Üç, haç, yu, ju, hantai, üç, ni, san, şi. Hajime! Göster. Hajime, dokuz, dokuz, evet.
iki bin on sekiz yılından beri e, Kyokushin Karate spor, sporuyla uğraşıyorum. E, bu dalda e, çeşitli de- dereceler elde ettik. İlk önce Türkiye şampiyonluğu, onun ardından Balkan şampiyonlukları, Avrupa üçüncülüğü, Dünya ikinciliği ve Kafkas Kupası, Kupası şampiyonluğu elde ettik. E, bu spora dördüncü sınıfta sadece çocukluk hece-, he-, hevesiyle başladım. Ondan sonra, e, antrenörümüzün ve arkadaşlarımızın, arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızla, e, turnuvalarla daha çok istekli ve e, disiplinli hale gelince, milli sporculuğu da araya katınca daha çok ciddi bir şekilde çalışmalarımıza devam ettik. E, bu süreçte ailem bana çeşitli, çeşitli destekler verdi. Ailem, arkadaşlarım, okulum. iki bin yirmi iki yılında Mart ayında Balkan Şampiyonluğu elde ettim. İlk uluslararası derecem bu oldu. Ondan sonra Haziran ayında Avrupa Şampiyonası'na gittik. Avrupa üçüncülüğü elde ettim. Bu yıl iki bin yirmi üç yılında, e, Türkiye şampiyon, şampiyonluğu, Balkan Şampiyonluğu ve son, e, Haziran'da Dünya ikinciliği ve son olarak Temmuz ayında Kafkas Kupası şampiyonluğu elde ettim. Dünya Kupası'na gittik, Bulgaristan, Bulgaristan'ın Varna kentine gittik. E, yedi günlük kamp sürecinde eski dünya şampiyonluğu, şampiyonlarıyla beraber çalışmak, e, ders yapmak çok güzel bir tecrübeydi. Onun akabinde, e, dördüncü ve beşinci günlerde yapılan dünya şampiyonasında Ümit Bayan eksi altmış kilogramda dünya ikinciliği elde ettim. Önümüzdeki Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya alarak ülkemi gururlandırmak istiyorum ve, e, iki bin yirmi dört Dünya Şampiyonası'nda da altın madalya alarak ülkem, e, İstiklal Marşımızı orada okutarak ülkemize geri dönmek istiyorum. Bronz madalyam var, gümüş madalyam var. Önümüzdeki Avrupa ve Dünya Şampiyonlar-, Şampiyonlarında, e, altın madalya alarak ülkeme geri dönmek istiyorum. E, tabii ki de çok sevinçli ve gururlu bir şekilde beni karşıladılar. Eve geldiğimde, e, çok büyük bir coşkuyla karşılandım. Annem, babam, abim, kardeşlerim hepsi büyük bir gurur içindeydiler.
Hajime.
E, planlı bir şekilde haftanın altı günü hiç ara vermeden e, azimli bir şekilde öğrencilerimizle yağmur çamur demeden ciddi bir çalışma dönemi geçirdik. Araya her ne kadar pandemi dönemi girse de biz bu dönemi de en verimli şekilde geçirerek sonraki yıllara hazırlanmış olduk. E, ve tabii bu yoğun çalışmanın, azimle çalışmanın meyvelerini de sırasıyla topladık. Evvela iki bin yirmi iki yılında Balkan Şampiyonluğu, Avrupa Üçüncülüğü, iki bin yirmi üç yılında yine birçok e, sporcumuzun değişik sikletlerdeki Balkan Şampiyonlukları, toplam on bir dereceyle Artvin'e döndük. Akabinde yapılan Dünya Kupası'nda Dünya e, Artvin genelinde katıldığımız Artvin'den beş sporcuyla katıldık. Bir sporcu dünya ikincisi olarak e, bizleri son derece gururlandırdı. E, şimdiki hedefimiz Avrupa'da ve Dünya Şampiyonası'nda e, birinciliklerle ülkemize gelip e, bütün e, ülkemizi, sporcularımızı e, gururlandırmak. Ee, önümüzde yıl sonu yapılacak Avrupa Şampiyonası var. Bunun için yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Umarım on bir sporcuyla katılacağımız Avrupa Şampiyonası'nda e, kürsüyü en üst seviyede görme şerefine nail oluruz. on beş yaş U on altı kategorisi olarak geçiyor. altmış kilogram kategorisinde yarıştı. E, dünya ikinciliğini elde etti. Umarım bir dahakine finalde bırakmayacağız ve dünya şampiyonluğuna geri döneceğiz.